Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdiki açılımımız Balık Burcu açılımı olacak. Ve bu açılımımız Ağustos 20'sine kadar olan bir açılım arkadaşlar. Evet, Balık Burcu arkadaşlar sanki bir karar sonucu sanki bir maddi olarak bir zarara uğramış olan arkadaşlarım var. Ama onunla ilgili sanki başka bir çıkış yolu veya başka bir çare bulacaklar. Evet, Balık Burcu arkadaşlar birçok konuda sanki dengelenme ve birçok olaya sanki çözüm bulacaksınız. Önünüzü göremediğiniz konularla sanki bir şeye çare veya bir şeye çözüm bulacaksınız. Bir başarı var, bir şey elde edeceksiniz arkadaşlar. Bu elde edeceğiniz yani maddi manevi ilişki, aşk olabilir. Yani o hedefiniz veya da o başaracağınız her neyse sizi gerçekten çok mutlu edecek. İki kişi arasında kalan arkadaşlarım var. Bu iki kişi arasında kalan arkadaşlar sanki bir adalet konusunda veya da bir karar verme veya da iki kişi arasında bir seçim yapma sürecine girmişler ve bu ayın sonuna doğru o kararla ilgili bir şeyler gündeme gelecek. Birçok konuda sanki eli kolu bağlı olan arkadaşlarım var. Sanki bir çıkış yolu arıyorlar veya da bir çözüm, bir süreç, bir yol. Yani onunla ilgili de sanki elim kolum bağlı veya hareket edememe gibi bir durum var arkadaşlar. Maddi sıkıntısı olan arkadaşlar var. Bu maddi sıkıntısı yaşayan arkadaşlar sanki ekstra bir gelir, ekstra bir yatırım veya ekstra bir para geliri gözüküyor ve onunla ilgili de bir gelişme olacak ve onunla ilgili de çok güzel bir sevinç yaşayacak. Aile içinde bir kutlama, yani aile içinde bir sevinç yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu sevinç sanki bir şeylerin tamamlanma ve sonuç olma arkadaşlar. Bazı konularda, birçok konuda aslında yüklerinizi atmak üzeresiniz. Dengelenme var, karar aşaması var ve onunla ilgili de bir şeyler gündeme gelecek. Evliliğinde sıkıntı olan arkadaşlar sanki ufak tefek tartışma veya da bazı insanlardan dolayı sanki fikir ayrı, yani fikir anlaşmamazlığı var arkadaşlar. Onunla ilgili de bir şeyleri artık son bulacak arkadaşlar ve karar aşamasına var mısınız ve yani artık önünüzü görmek için birçok şeye de artık karar vereceksiniz.
Kalbi boş olan balık burçları sanki karşınıza bir insan çıkabilir. Yani bu insan yani bir teklif veya bir el uzatma veya da bir sürece gireceksiniz ve bu süreçte yani bir mutluluk ve bu süreçte birçok kaybettiğiniz duyguları tekrar bulma gibi bir döneme gireceksiniz. Bu ara biraz yani içten içe içe kapanma olabilir, yalnızlaşma olabilir arkadaşlar. Bu balık burcu arkadaşlar sanki birçok şeyi sanki yapmak istemiyorsunuz veya zorla yapıyorsunuz arkadaşlar. Onunla ilgili de biraz psikolojik sorunlarınız var galiba. Ama bu geçici bir dönem arkadaşlar. O yüzden canınızı sıkmayın derim. Bir konuda sanki birisinin size işi düşecek ve o insana el uzatacaksınız ve o insandan sanki bir hayır duası alabilirsiniz. Şimdiye kadar savaştığınız konular her neyse veya da savaşmak istediğiniz beklentiler veya düşünceler neyse onları elde ediyorsunuz ve başarıya ulaşacaksınız arkadaşlar. Bir eşya değişikliği olabilir, bir hane değişikliği olabilir, bir şeyler gündeme gelecek arkadaşlar. Sanki hanenizden ya gurbetten gelen olacak veya da gurbete giden bir insanınız olacak arkadaşlar. Yani bununla ilgili de bir adım, bir süreç, bir şeyler gündeme gelecek. Bir kağıtlık bir işiniz var arkadaşlar resmi dairede. Bir kağıt yaptıracaksınız bir şey üzerine. Bir alım satım da olabilir. Yani bir ani karar, bir sonucu alım satım da olabilir. Hesabınıza veya elinize geçecek olan bir miktar paranız var arkadaşlar. Maddi sıkıntı yaşayan arkadaşlar sanki ekstra bir gelir var veya ekstra yapacakları bir iş var, bir atılım var arkadaşlar. Onunla ilgili bir fırsat gelecek. Özellikle 10 gün içinde sanki güzel bir olay, güzel bir şans, güzel bir yolunuz açılmak üzere. O yolunuzu çok güzel değerlendirin derim. Evet balık burcu arkadaşlar açılımımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.